Evet. Evet.
Helal helal.
Eray. Şey Eray diyorum Hakan. Küfür etme Hakan. Tamam.
Tamam abi tamam.
Bak ben söylüyorum bak.
Tamam abi. Ne yapıyoruz? Taktik yok mu?
Bu zaman B iki. Sus. B iki B bir. Bir kişi mavi girsin. Mavi kutu dursun bir kişi.
Ben burayı tam bilmiyorum.
Mavi, mavi kutu arkası. Bu kim? Hakan. Tamam ben, Hakan.
Abi ben burayı bilmiyorum.
Hakan.
Tamam.
Bir çıkın sen de merdiven altına veya bir yere gir. Yukarı çık.
Helal abi.
Eray ben de ben de.
Öldüm amına.
Eray sende.
Çıkan boku yedi oradan.
İyi de abi bunlar bomba falan kurmaya çalışmıyor ki. Yarak gibi bekliyorlar.
Abi şu konteynerin üzerinden atlanmıyor mu?
Bir dakika. Bir dakika bekliyor bomba kurmaya.
Abi neden geldin buraya?
Bunun için geldim. Tamam lan tarama dur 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 dur.
Aa, solunda abi geldi. Dibinde var bir tane.
Bana mı geldi?
Evet.
Öldü. Mavi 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 mavi. Sıkıştır sıkıştır mavi sıkıştır mavi sıkıştır.
Zahit'i bırak kanka.
Arka dolaş arkadan dolaş.
Zamanı oyna.
Helal.
Helal.
Helal abi videoda oyna.
Siktir amına ne diyorsun ya.
Ciddi söylüyorum. Valla videoda oyna şimdi söylerler.
Kasıyor oğlum kasıyor ya ne biliyorsun. Kasan bilgisayarı nasıl oynayayım?
Eray diyor ki ya Eray sen var ya ben sana bir şey demiyorum. Kes lan.
Kesinlikle ya, bence de. Katılıyorum bak sana.
Eray burada duramıyorum böyle. Şurada. Böyle. Tamam. Eğil eğil eğil.
Tamam.
Ya lan sen görüp öyle görünmüyorsun ya öyle kal öyle kal. Kes orayı. Görünmüyorsun orada.
Daha ilk defa neredeyse çevirdim. Böyle çevirmemiştim.
B iki.
Gelmedi daha, durun orada.
Tamam, bekleyin bir dakikamız var. Burada lan burada benim benim burada. Canı az. İki kere üç kere sıktım ama ayağına.
Gitme Mertcan.
Öldürdü.
Nereye girdi?
Görmedim.
Bilmiyoruz.
Bura bende abi, B iki bende.
Açılma piç.
Şuradan gelse vursam ya bir tane.
Oğlum tek kalmışsın adam.
Ya bak ya ya kristal ya da sırf ha geldi.
Açılmayın kanka, açılma.
Bence de.
Geldi gerizekalı. <laughs>
<laughs> Ya Eren abi ya.
Gerizekalı demeyin de videodayım. YouTube'a
Ne diyelim? Aşkı mı diyeyim adama?
koy.
Salak.
Eren abi.
Hı.
Bak bunlar da bizim taktiği yapacak.
Yapsın oğlum bana ne?
Şey abi, o yüzden biz direkt B bir basan, B biri tutan yok fazla.
Alamaz ki.
Fark ettin mi?
Belki bunlar basıyor mu? Ha.
Yok abi ya kimse
Basamadı hiç.
Bir tane aa, C S lan. Cama sıkıyor pezevenk. Sallan burayı sen de. Burası sen de. Burası sen de.
Tamam ben de ben de.
Şuna birisi yazsın sarmıyor.
<laughs>
Abi hemen köşede bak. Aa şurada. Gördün mü Eren abi?
Hele.
<laughs> Ay şurada diyor ölüyor, gördüm ben abi diye.
Eray. Mal Eray'a göster. Bilerek öldüm. Eray biliyor.
Ben de kurşun sesini duydum. Ses kasmıyor.
Bak süre, süre bir kırk beş ya. Oynayamıyorlar. Ben şimdi yerime çıkıyorum.
Hı?
Herkes yerine alsın.
Tamam.
Yani kim kaldırmışlar mı burayı?
Ananı sikeyim lan.
Abi belki girecek.
Ah be, kristal geldi, kristal, kristal.
Daha maçın ilk kristal nere?
Era yürü, Era yürü. K- Adamlar bir geçti oraya. O beni vuran oradaydı. İki yer var. Mavi.
Burada burada.
Aynen. Tam mavi, Eray mavi de.
Soluna direkt.
Git arka, arkadan git, arkadan git. Aa, orada da.
Bir kere vurdum lan Zayt'le.
Değil mi?
Bir tane de ben buldum.
Sal lan, çözeyim mi lan?
Ulan Eray.
Ben çözeyim mi lan? Ha, sıçtın.
Eray çizecek mi şerefsiz.
Çözecektim de klavye.
Oğlum yapmayın bak. Ben varken yapmayın.
Şaka yaptım şaka.
Oyun giderim gider.
Dedim ya klavyem bozuk, kendi kendine bazen mal bazen bıçak alıyor.
Bak işte sen, sen ölürsün. Hakan, Hakan alamaz.
<laughs> Bana güvenme oğlum.
Zaten
Kes. Belki tutuyoruz biz ya, tamam.
<laughs>
Bot var burada. Lan lan lan.
Oo, tren üstü. Tır üstü var lan.
Ananı sikeyim ya.
Sağında.
Basacakları. Haktan mavi tut, mavi, mavi tut. Çök oraya mavi. Heh, tut oraya zonu.
Oğlum sen sağında dedim ben Hakan.
Korkuyorum Eren abi.
Tamam Mertcan gösterme, Mertcan gösterme.
Dur dur.
yedi saniye önce.
Kal, kal öyle, kal öyle. Bombayla vuracak. Ama oğlum mavi tutmadı ki bu. Maviden geldi.
Mavi.
B bir.
Öbür taraf kanka.
Sessiz. No panik.
Bu el al helal olsun.
Ananı sikeyim senin.
Öyle.
İyi speech yaptı yavrum.
Neyse. Oğlum Erel'e biz de bastık da. Neyse basmayalım üstelik.
Küfür etme lan.
Şanslı bomba kuruyoruz.
Küfretme.
Bas direkt.
Toplu toplu şekilde B iki basar.
Nereye gidiyoruz?
Bir de B iki.
Tamam lan.
Aynen aynen.
Ayrılma bak. Seri bas. Koş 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 koş, yapıştır yapıştır yapıştır.
Öldü.
Koş lan.
Geliyorum geliyorum.
Üstü abi.
Abi sen
Öldü. Bir sıktı bir adam ama. Bomba olduğunu biliyorum. Koruyayım bombayı. Biriniz farklı.
Ay.
Ne göstersem ki kendine.
Her her tamam.
Kes lan.
Şşş. Bağırma oğlum ya.
Ananı sikeyim senin.
Ama bastı. Oğlum bomba kuruyoruz, niye kendine gösteriyorsun sen?
Ya bomba amına koyayım.
Ne bileyim ben orada olduğunu abi onun. Oğlum bak bağırma bana Eray. Vallahi kayarım sana.
Vay anasını sikeyim ona şimdi. Benim üstüme bomba koydu.
Kötü kaldı. Diyeceğim ki de dört gidiyor sakın moralimi bozuyor.
Oğlum alma lan o zaman, geri zekalı bilerek mi geliyorsun?
Oğlum tamam ya, boş yapma ya.
Sikerim oyunun ya.
Abi ne kadar Bilal iki oldun ya.
İlerleyen zaten.
İşte Bilal'in çağına giren hep böyle oluyor.
Ne bileyim. Ya.
Ya.
Nereden vurdu seni? Ses aldı sonra.
Olsun.
Gelmiş ki. Gelmiş ki.
Bilerek ölüyor bak bu çocuk.
Hak'tan şey Hak'tan bilerek öldüğümün farkındasın değil mi? Düşmanı görüyor bıçakla geziyor ama.
Tamam abi insan haktan çıksın, başka birini alalım.
Evet.
Ama bilmiyorum ki ya.
Abi gel.
Basacağım adamı da. Adam bastırmaz ki beni ya. Geçti yerime.
Gel abi gel.
Mavi, mavi yanına geçti. Mavi yanına geçti.
Gel abi gel Eren abi gel. Kristaller alıyor, kristaller.
Orospu çocuğu ya.
Ya bacınız.
Abi bak şu çatı var ya çatı.
Bir dakika. Dur dur info.
Çok iş yapıyor.
Gel B iki B iki B iki. Hatta bir dakika B birden maviden rushlayayım. Maviden rushlayayım B bir alayım.
Kristal oğlum orası.
Siktir git vurmuş.
Mavi mi kristal mi?
Tamam ya. Şurada da var.
Yanımda adam var ya, yanımda ya.
Vurun önündeki.
Evet.
Gitmiyor abi.
Evet.
Helal lan Eray. Helal olsun.
Eyvallah. Ya aklı sıra benden çıkacağım beni öldürecekler ha. Yer mi orada?
Eren abi direkt aşağı insenize şuradan. B iki tarafından aşağı inin. B ikiye yavaşça basalım abi. Birini düşürüp B ikiye girelim. Ama lütfen bizden düşmesin. Shift bas.
Üste çıkmış. Sol üste çıkmış.
Şey mi? Evet.
Şey.
Ulan
Niye içeri girdin?
Arka geldi arka. Diğeri de önde abi.
Oğlum Spidey basa basa geliyor lan bu.
Tarıyor. Herkes aynı anda bir şey yazmıyor, tamam mı?
Herkes aynı anda hiçbir şey yazmıyor, tamam.
Oğlum. Bakayım ya. Şeyler biraz baskın da. Çok iyi.
Hakan basıyor. Arkada.
Girsene abi.
Abi niye basmıyorsunuz ki? Hiç, hiç basmıyorsunuz. Soruyu destek ol.
Sal.
Destek oluyorum bomba.
Oraya koy.
Ben niye diyorum? Mertcan gösterme kendini. Kal öyle.
Zamanı oynayın. Zamanı oynayın. on beş saniyeniz kaldı. yirmi saniye kaldı. Çok iyisin. Gösterme, gösterme.
Helal lan. Gösterme. Helal.
Gösterme.
Sen kesin tek kaldı.
Gösterme gösterme gösterme.
Yapma yapma.
Çık tara çık tara çık tara. Tara lan. Helal.
Ya geri zekalı sus lan ya. Çıkıyorum ben abi.
Çık hadi. Başka adam alacağız zaten.
Sil. Değil.